MEB kitabı biyoloji ünite sonundaki biyoloji sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu sorulara bakmadan asla sınava girmeyin dedik ve sizlere yardımcı olmak için hızlı bir şekilde soruları beraberce tarayalım şimdi. Evet, şimdi sistemlerdeki ikinci soru çözümümüze başlıyoruz. Kemik doku hücreleri arası maddeye ne demiştik? Osein. Kemiğin enine büyümesini ve onarılmasını sağlayan periost. Kıkırdak doku hücrelerine kondrosit dedik. Sıkı kemik dokusunun içinde kan damarları ve sinirlerin yer aldığı boyuna Havers kanalları vardı. Sadece uzun kemiklerde bulunan nedir bu? Sarı kemik iliği. Uzun kemiklerin baş kısmında bulunan uzamayı sağlayan ne vardı? Epifiz. Embriyonik gelişim döneminde iskeletin büyük kısmı neydi? Hiyalin kıkırdaktı. Kulak kepçesi elastik kıkırdaktı. Kafatası kemikler birbirine oynamaz eklemle bağlanır. Kan hücreleri süngerimsi kemik doku içinde bulunan kırmızı kemik iliğinde üretilir. Açıkta kalan fibröz. Devam ediyoruz. İki Z çizgisi arasında bulunan kas birimine sarkomer. İskelet kası hücrelerini oksijen depolayan ve demir içeren miyoglobin. Kas çeşitlerinden somatik sinirlerle uyarıldığı için istemli iskelet kası. İskelet kası dedik. Kasların uyarı aldığı andan kasılmaya başlamasına kadar geçen süreye gizli evre diyoruz. İskelet kasları kemiklere bağlayan dokulara tendon. Kas çeşitlerinin otonomisine uyarılmadan da kendi çalışmasını başlatabilir. Neydi bu? Kalp kası. Kasların kasılıp gevşemesini sağlayan aktin miyozinin bir araya gelmesiyle miyofibril oluşur. İskelet kaslarının gevşemesi için yeterli süre bırakılmadan uzun süre ve sık aralıklarla uyarı verilmesi durumuna, sürekli kasılı kalması durumuna ne demiştik? Tetanoz, fizyolojik Tetanoz. Kas çeşitlerinden mekik şeklinde neydi? Düz kaslar mekik şeklindeydi. Kas hücrelerinin zarına sarkolemma denir. Açıkta kalan ne olabilir? Evet, açıkta kalan da artık bunları bulmuş olduk. Neyse, açıkta kalan da sarkoplazma. Sarkoplazma, onu da yazmış olduk. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yukarıda verilen kavramlar hangileri bütün kemik çeşitlerinde bulunur? Nedir? Volkmann kanalı, hepsinde sıkı kemik var. Sonra kolajen, kolajen lifler, organik madde hepsinde var. Osteosit, kemik hücresi hepsinde olmalı. Sonra kırmızı kemik iliği hepsinde süngerimsi kemik olduğu için kırmızı kemik iliği var. Sonra bakıyoruz periost. Evet. Kemik zarı hepsinde olmak zorunda. Osein, evet, ara madde hepsinde olmak zorunda. Havers kanalları da yine hemen hepsinde var. Yukarıda verilen kanal hangileri kan üretimi demiş. Kan üretimi kırmızı kemik iliği al yuvar üretir. Sarı kemik iliği de yine ak yuvar üretir. C'ye bakıyoruz. Hangileri kemiğin enine büyümesini ve onarılmasını sağlar? Neydi hatırlayın? Periost. Periost. Yukarıda verilen kavramlardan hangileri kıkırdak dokuda bulunur demiş. Kıkırdak dokuda kondrin bulunur. Evet, kondrin. Sonra yine kolajen lif bulunacak. Sonra kondrosit, kıkırdak hücresi. Evet, D'ye bakıyoruz. Yukarıda verilen kavramlar hangileri sıkı kemik dokuda kan damarları ve sinirlerinin geçtiği yerdir? Nedir? Volkmann kanalları, hatırla. Sonra Havers kanalları. Hangileri kemiğin boyca uzamasını sağlar demiş. Boyca uzamayı sağlayan epifiz plağı 6 numara. Yukarıda verilen kavramlar hangileri oynar eklemlerde kemiğin aşınmasını önler demiş. Sinovial sıvı burada. 8 sinovial sıvı. Evet, geçiyoruz şimdi.
Şu açık uçlu sorulara. Burada evet ne verilmiş? AB gizli evre, BC kasılma, CD'de gevşeme verilmiş. Bunlarla ilgili açıklamaları yapacaksınız. Burada diyor ki yerçekimsiz uzayda insanda meydana gelecek fizyolojik ve anatomik değişikliklerden bahsediyor. İnsan yer çekimine adapte olmuş bir şekilde dünyada yaşıyor. Uzaya çıktığı zaman eklemler gevşeyebilir, boyu uzayabilir. Yine kemiklerde aşınmalar olabilir. Kanda kalsiyum miktarı artabilir. Böbreklerde böbrek taşları oluşumu artabilir. Biraz yorum içeren bir soru. Biz hemen testlere geçiyoruz. Altıncı soru, uzun kemik verilmiş, hangisi söylenemez? Boyu eninden uzundur. Evet, uzun kemik. Epifiz plağı boyca uzamayı sağlar. Periost sadece süngerimsi kemik. Hayır. Bütün kemiklerin üzerinde bulunur. Sarı kemik iliği uzun kemiklerin sıkı kemik dokusu içerisinde bulunur. Evet. Uyluk kemiği ve pazu kemiği uzun kemiklerdir. Evet. Cevabımız C olacak. 8'e bakalım. Hangisi doğrudur? Sıkı kemik doku yassı kemik çeşitlerinde iç yüzeyinde bulunurken hayır, dış yüzeyde bulunur. Süngerimsi kemik doku içerisinde kan damarları ve sinirlerin geçtiği Havers kanallarına sahiptir. Hayır, kendi kanalları, delikleri vardır zaten. Bütün kemik çeşitlerinde sarı ilik hayır, uzun kemiklerde bulunur. Süngerimsi kemik doku gözenekli yapıya sahiptir ve içerisinde sarı ilik hayır. Bu sert kemik, uzun kemikte bulunur. Kırmızı kemik iliği süngerimsi kemik dokuda bulunur. Cevabımız E şıkkı olacak. 7. soruya bakalım. Hangisi destek ve hareket sisteminin sağlıklı yapısını korumak için yapılması gerekenlerden biri değildir demiş. Kalsiyum, fosfor, potasyum gibi minerallerin besinleri tüketme, evet. Güneş ışınlarına yeterli faydalanma, evet. Spor ya da egzersiz yaparken zorlayıcı hareketler, hayır. Büyüme ve gelişme döneminde spor yapma, evet. Omurganın sağlığı için uygun duruş kesinlikle. Evet. Cevabımız C olacak. 9'a bakıyoruz. İskelet sistemin yapısı ve görevleriyle ilgili hangisi söylenemez demiş. İskelet sistemi kıkırdak kemik doku olmak üzere iki çeşit bağ dokudan meydana gelir. Evet, kıkırdak ve kemik doku bağ doku çeşididir arkadaşlar. Bunun üzerinde çok durulmuyor. Bir çeşit bağ dokudur. Burada ifade edilmiş. Embriyonik dönemde iskelet sisteminin tamamı kemik yapıdadır diyor. Biliyordunuz ki nedir bu? Kıkırdak, hiyalin kıkırdaktı. Bu yanlış olur. Kalsiyum tuzlarının birikmesiyle kemikleşme süreci embriyonik dönemde evet anne karnında başlıyor. Kıkırdak doku varlığın yetişkin bireylerde kulak, burun, eklem yerleri gibi bölgelerde sürdürür. Evet.
İskelet sistemi iç organlara ve kaslara bağlanma yüzeyi oluşturur. Hatırla. Evet. Cevabımız B şıkkı olacak. 10. soruya bakıyoruz. Kalp kası ve iskelet kası için ortak olanları arıyoruz. Hücrelerinde tek çekirdek. Evet, bu ortak özellik değil. Çizgili kaslarda özellikle çok çekirdek var. Evet, şunu yanlış olmasın. Aktin miyozin filamentlerin düzenli dizilmesi. Evet, ikisi de çizgili. Otonom sinir sisteminin kontrolünde çalışabilme. Otonom iskelet kasları somatik sinirlerle uyarılıyor. Hızlı kasılma, evet, hızlı kasılıyor, çizgili. İkisi de çizgili, kalp kası, iskelet kası. Otonom sinir sisteminden impuls almadan çalışabilme. Bu sadece kalp kasına ait. Oksijen depolayabilen demir, evet, miyoglobin bulundurma ortak. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. 12'ye bakıyoruz. Hangisi söylenemez? Ara madde protein yapılı liflerdir. Evet, kıkırdak dokuda kollajen, elastik gibi liflerdir. Elastik kıkırdak esneme ve bükülme yeteneğine fazla olduğu için omurlar arasında hayır, omurlar arasında fibroz vardı. Ara maddesinde kan damarı bulunmaz. Evet, kıkırdak dokuda kan damarı yok. Liflerin yapısına göre hiyalin, fibroz ve elastikti, hatırla, evet. İnsanlarda embriyonik dönemde iskeletin büyük kısmı hiyalin kıkırdaktı. Cevap B olacak. 13'e bakalım. Aşağıdakiler hangisi destek hareket sistemi ile ilgili hastalık değildir demiş. Kireçlenme bir hastalık, duruş bozukluğu bir hastalık, osteoporoz, kemiklerin aşınması, osteosit hücredir, hastalık değildir. Romatizma yine bir iskelet sistemi hastalığı, kemik hastalığı olabiliyor. 11. soruya bakıyoruz şimdi. Bir sarkomer yapısı var. Kasılıp gevşeme ile ilgili hangisi doğrudur ona bakacağız. Z çizgisi de kasılmada Z çizgisi kaybolur. Hayır, doğruyu arıyoruz. H bandı büyür kasılmada. Hayır, küçülür de olmaz. C'ye bakıyoruz. A bandı değişmez. Gevşemede evet I bandı büyür. Bu doğru. Kasılmada iki Z çizgisi birbirinden uzaklaşır. Hayır, yaklaşır. Aktin proteinlerin boyu kısalır. Aktin miyozinin boyu değişmiyordu. Cevabımız C olacak. Son sorumuza bakıyoruz.
Evet, kasın kasılma sırasında artan K maddesi hangileri yazılabilir demiş. Artan. Burada ATP kullanılıyor, artmaz. Kreatin fosfat ikinci sırada kullanılıyor, artmaz. Oksijenli solunumda karbondioksit artar. Bir ATP üretimi, faaliyet var, sıcaklık artar. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet, bu şekliyle sistemlerle ilgili ikinci soru çözme dersimizde burada bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar bunlara bakmadan, bu soruları çözmeden sınava girmiyorsunuz. Evet, şayet faydalandıysanız, beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın.